Naltılı'dan herkese merhaba. 21 Ekim 2025 Salı Adana At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Aranızda mutlaka abone olmayanlar vardır. Abone olurlarsa çok mutlu olurum. Videoyu çekme sürem biraz kısa olduğu için dünkü yarışlardan bahsetmeyeceğim. Hemen tahminlere geçeceğim. Dün bilemedi de işte o yüzden analiz yapmayı diye düşünmeyin. Vaktim kısıtlı olduğu için ve hızlı bir şekilde tahminleri yapacağım. Bugünkü video biraz kısa olur, muhtemelen 10 dakika civarında olur diye düşünüyorum. Adana'da Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte mücadele edecekler. Açıklama kısmını bu arada Excel ekleyeceğim. Oradan indirip inceleyebilirsiniz bülteni. Favorim burada taylarda dikkatimi çeken 6 numaralı Tam Time. Hem pedigrisi çok iyi anne hattında, özellikle son koşusu 49 performans A form alırken 1.30.98'lik derecesi rakiplerinin bir tık önünde ve aynı jokey Mert Ali Solmaz'la devam ediyor. En ciddi rakibi 7 numaralı Winning Dragon, o da son koşusu 34 performans alırken İdman'da bayağı iyiydi. İdman'ın en iyisiydi. Pedigree olarak da gayet yeterli. Annesi bayağı başarılı bir safkandı. Tiger Mode da yeni bir aygır. Ahmet Çelik'le start alıyor. 1.32'lik derecesi bu koşu için yeterli gözüküyor. 8 numaralı Ice Latte son yarışların tamamı 30 üzerinde diyebiliriz. Genel olarak derecede 1.31.91 gayet yeterli. Şimdi de 26'ları gören bir safkan. Ercan Çankaya idaresinde yeterli performanslarıyla bu koşuda şanslı olacaktır. 3 numaralı Earthquake yine anne kanatlı çok güçlü. Baba Settlers Show çok bence ilerleyen dönemlerde de başarılı olacak bir aygır. Yani pedigree olarak çok çok beğendiğim bir safkan. Performansları da 30'un üzerinde. Biraz derece olarak 32'lerde kalmış olsa da Işman Çetik idaresinde bu koşuda 3 numaralı Earthquake'de şanslı olacaktır. Son olarak da 9 numaralı Felicia Star hem güzel bir kanatlı var hem ekürisi var. Kaneko temsilcisi 33 performans 1.32'lik derece ve Müslüm Çelik'le start alıyor. Aşağıda da zaten ekür olan isimler var. Bunlar da My Ladybug ve Yoshiko. Onlar da fena safkanlar değil. Onlar da ekürlerden dahil olmuş oluyorlar. 6, 7, 8, 3, 9 benim bu koşudaki tahminim. İkinci koşu 15 handikap 4 kararlıklar 2200 metre kum pistte mücadele edecekler. 3 isim arasında geçmesini bekliyorum. Favorim 3 numaralı Çetin Reis. Şuradaki 97 performansıyla rakiplerin önünde gözüküyor. Gayet de sağlıklı bir idman görüntüsü var. Son koşusu sert bir gruptu. 4 numaralı Cenge Bey genel olarak istikrarlı, bu grup için son derece yeterli. Kabakum derecesi 2.44 bence yeterli. Yine Çetin Reis gibi 2.44, 2.43 arasında dereceler yapabiliyor. Son olarak da 7 numaralı Lavista Kaya son koşusu sonlarda güzel ataklar yaptı ve uzayan mesafede şanslı olabilir bomboş kilosuyla. Elazığ için 2.46 güzel bir derece bence. Tabii bu kısada yapılmış bir derece ama sonlardaki gelişini beğendim. Nizamettin Demir'le şanslı buluyorum. 3-4-7 arasında geçecek bir mücadele olarak görüyorum. Biraz startta kalıyor ama uzayan mesafe lehine olur. Üçüncü koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 kum pistte koşacaklar. Birinci altılı ganyan için Bankom 7 numaralı Talandro. Hem çok güzel bir kanatlı var. Yani özellikle anne kanatlı müthiş, yani soy kurucu kanatlarından biri. Baba Tılsıt, o da gayet iyi bir durumda. Son koşu 43 performans. Performans olarak da rakiplerin önünde. İdman görüntüsü son derece sağlıklı. Dereceleri yeterli. Bu koşuda 7 numaralı Talandro'yu banko önereceğim.
Dördüncü koşu 16 handikap 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum pistte mücadele edecekler. Burada öncelikle 5 isim önereceğim. Arkasına 2 safkandan daha bahsedeceğim. Favorim 2 numaralı Sarı Mamba. Son 4 yarışındaki 3 yarışında gayet yüksek performanslar elde ederken şurada 1.13.95'lik çok güzel bir derecesi var. İdman görüntüsü son derece sağlıklı ve Müslüm Çelik idaresinde ilk şans. 2 numaralı Sarı Mamba'da. En ciddi rakibi 6 numaralı General Sherman. Son iki yarışı 60 üzerinde. 1.14.90'lık bir derece, 1.13.88'lik çok güzel bir derece var. Derece olarak çok ön plana çıkıyor. Mehmet Ali Akgöbek'le ikinci sırada şans vereceğim. 5 numaralı Yellow Gold yüksek performanslara sahip. Genel olarak son koşularına biraz derecesi kötü ama daha önceki dönemlerde 15'leri yaptığı için Ercan Çankaya'yla ve yüksek performanslar olduğu için şanslı olacağını düşünüyorum. 1 numaralı Hood River yüksek performanslara sahip, 44 günlük bir aradan geliyor. Hazırlıkları ortalama, yani bir hafta önce bir idmanı var yanlış hatırlamıyorsam. Ancak kısa mesafede çok sıkıntı olmuyor. Yüksek kalitesiyle üstesinden gelebilir diye düşünüyorum. 14.98 derecesi dikkat çekici. 4 numaralı Night Flyers son koşu 59 performans, derece olarak 1.15'lerde yeterli diyebiliriz. Kocaeli'de 13.72'de koşmuş. Mehmet Salih Çelik'le koşuyor. Bir çizgi çekeceğim. 7 numaralı Stargate son koşusunda 1.15 içerisinde bir derecesi var. Son koşusunda da 56 performans B form alırken önceki dönemlerdeki yüksek performanslarını görebiliyoruz. Biraz derece olarak iyileşebilirse şanslı olabilir. 3 numaralı Talented Soul'da aradan dönüyor. 152 günlük bir aradan. Derece olarak kaba kum pistte 15 lira olduğu için yeriniz varsa ekleyebilirsiniz. 2, 6, 5, 1, 4 önde. Çizgi arkasında 7 ve 3 geniş oynayanlara ilave edilebilecek isimler. 5. koşu 17 handikap 3 yukarı İngilizler 2000 kum pistte koşacaklar. Burada bütün safkanları şanslı görüyorum. Sadece birkaç safkan ön plana çıkarayım, gerisi hepsi diyorum. Çünkü hepsi neredeyse aynı dereceleri yapıyorlar. Dikkat çeken isimler şu şekilde: 8 numaralı Atomic Cat. Çok yüksek bir performansı. Kabakum'da 12'lik bir derecesi var. Burada yine Tortuga 12'ler içerisinde son koşuları, son koşu 88 performansla dikkat çekiyor yine. 5 numaralı Dragon Kingdom 11'leri koşan nadir isimlerden biri. Ahmet Çelik'le fazla ihmale gelmez. 6 numaralı Epicenter, bu safkanda da 12 var. Son koşu 83 performans gayet güzel. Alt taraflarda da 11'leri koşan Huleguan var. 80 üstü performanslarıyla dikkat çekiyor. King Malkoç'ta 11'ler var. Yani birçok safkanın burada şansı var. Kapatmaya götürülecek bir yarış olarak görüyorum. Hepsi diyeceğim ben bu koşuya. 6. koşuda şartlı 5, 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çim pistte mücadele edecekler. 4 safkana şans vereceğim. Favorim 3 numarada Love Sea. Yüksek performanslarıyla rakiplerin bir tık önünde görünüyor. 17'lik dereceleri bence bu koşu için son derece yeterli ve Mehmet Akyavuz'a defalarca bindi. En ciddi rakibi 6 numaralı Of the Storm, o da son yarışında yüksek performans ve form durumuna sahip. Derece olarak 17.90 gibi 18'e yakın bir derecesi olsa da bence yüksek performans ve formuyla şanslı olacaktır. 8 numaralı Mia Star 1.17.78'lik derecesi oldukça iyi. Performans olarak da rakiplerine bir tık yakın ve Müslüm Çelik'le start alıyor. Son koşularına nazaran daha iyi bir jokeyle mücadele edecek. Son olarak da 5 numarada Baldwin. Bu safkanda da 16.60'lık grubun en iyi derecelerinden biri var. Aradan sonra iki tane yarış koştu. Fena değil. 1.17.81 de yapmıştı. Ahmet Çelik idaresinde gününde ise etkili olabilecek bir safkandan bahsediyoruz. 3, 6, 8, 5 benim koşudaki sıralamam. 7. koşu 14 handikap 3 yaşlı Arap tayları 1300 metre çim pistte mücadele edecekler. 5 safkana şans vereceğim. Favorim 5 numarada Esenyıl son 3 yarışındaki yüksek performanslarıyla favori olmayı hak ediyor. 1.26'lık İzmir derecesi bence yeterli. Mehmet Kıyak'la ilk şansı ona vereceğim. En ciddi rakibi 9 numaralı Ecem Su. Bu safkanda 26'lık dereceleri istikrarlı yapıyor. Hem de Adana'da çok formda 42 performans. Aynı jokey Nizamettin Demir'le devam ediyor. İkinci sırada Ecem Su var. 8 numarada Gülümse biraz son koşusu 48 performans. Yine çim pistte 1.25.59'luk çok güzel bir derecesi var. Derece olarak çok ön plana çıkıyor. Mehmet Ali Akköbek'le şanslı bir diğer isim. 4 numaralı Kaynar Hanım son koşuda 43 performans aldı. Kabakum için 1.33 güzel bir derece. Işman Çizik'le de start alıyor. Biraz pedigri kumcu olsa da şanslı olabilir. Son olarak da 1 numaralı Aça Kız. Bu safkanda da 26'lık dereceleri görüyoruz. Onun da bir şansı var. 5, 9, 8, 4, 1 sıralamasını önereceğim. 8. koşu şartlı 4, 3 ve yukarı İngilizler 1903 çim pistte koşacaklar. İki isim arasında geçecek gibi görünüyor. Rakiplerine nazaran kalite anlamında 2 numaralı Bukeron 1.58'lik dereceler 90 üstü performansları var. Yine 1 numaralı Bülent ağır kilosuna rağmen o da 58'lerde kalmayı başarmış. Daha önce 57'si var. Yine Bukeron'da da aynı şekilde. O da 80 üstü performanslarla. Yani bu kalite anlamında diğer safkanları da şöyle göstereyim. Bu iki isim ayrılıyorlar. 2-1, 1-2 önde. 9. koşu şartlı satış bir koşu. 3 yaşlı Araplar 1300 çim pistte koşacaklar. Günün sığınılacak limanı 3 numaralı Cafcaf Kızı son koşu performansı 35 1.26.94 derecesiyle rakiplerinin önünde bir görüntüye sahip. Mehmet Salih Çelik de start alıyor. Son koşularına nazaran çok daha iyi bir jokey ve en formda safkan diyebiliriz. 3 numaralı Cafcaf Kızı'na güvenmek durumundayım ve banko olarak önereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video dediğim gibi biraz kısa olmak durumunda kaldı. Çalıştım ama çekecek vaktim fazla kalmadı. O yüzden de bugünlük böyle olsun diyeyim. Açıklama kısmına Excel formatında bülteni ekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.